Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün bilgisayarınızda ekran görüntüsü nasıl alınır göstereceğim. dört farklı yöntem göstereceğim. Çünkü bazı bilgisayarlarda farklı, bazılarında farklı olabilir. Windows on, Windows yedi kullanabilirsiniz. Arasındaki farklar olabiliyor. Hadi gelin göstereyim. Klavyemizden P R T S C tuşuna basıyoruz. Daha sonra Paint'e vesaire geldiğimizde Kontrol V yapıp veya C T R L V yapıp yapıştırabiliyoruz. Bu şekilde ekran görüntümüzü alabiliyoruz. İkinci yöntemimiz ise klavyeden Windows Shift S tuşuna basıyoruz. Windows Shift S tuşuna bastıktan sonra ekranımıza böyle bir tane simge geliyor. Buradan istediğimiz yeri böyle kesinti olarak alabiliyoruz. Sağ altı da geliyor. Yeniden basayım. Windows Shift S. Buradan böyle şekilli bir şekilde görüntü alabiliyoruz. Daha sonra yeniden tuşa bastım. Tam ekran görüntüsü almak için buradan tıklayabiliyoruz. Bunu nereye kaydediyor? Sağ alta bildirim geldi. Bunun üstüne tıklayıp kaydet deyip istediğiniz yere buradan kaydedebilirsiniz. Şöyle örnek olarak göstereyim. Doküman kurta gireyim. Kaydet diyeyim. Şu an orada doküman kurt dosyasına kaydetti. Diğer yöntem, Windows'un kendi içinde ekran alıntısı aracı diye bir tane uygulama var. Ekran alıntısı aracı. Buna tıklayıp buradan da yeni deyip modunu seçip istediğiniz tarzda tam ekran mı yoksa kesinti mi alacaksınız seçip ben dikdörtgen biçimleme ekran alıntısı diyorum. Yeni diyeyim. Bakın böyle istediğiniz yeri seçip yeniden bir ekran görüntüsü alabiliyorsunuz. Bunu da farklı kaydet diyerek istediğiniz yere kaydedebilirsiniz. Bunların hiçbiri olmazsa bir diğer yöntem ise bilgisayarınızda bu uygulamayı indirin. Zaten Chrome'un kendi web mağazasından indireceğiniz için herhangi bir virüs vesaire olmaz. Kolay bir şekilde kurulumunu yaparsınız. Bu siteden indirebilirsiniz. Video işinize yaradıysa abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.